Merhaba arkadaşlar, Türk Gamer T V kanalına hoş geldiniz. Ben Efe. Bugün sizlerle Free Fire oynuyoruz. Şuradaki başlatmak için dokun butonuna dokunmadan önce kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Çıkış yap üzerinde oyundaki ismim yazıyor, T R Gamer T V sıfır bir. Oradan da bana arkadaş isteği atıp birlikte oynayabiliriz deyip dalıyorum. İnşallah win alırız abi. Direkt ilk maçtan böyle. İlk maçtan da win alırsak efsane olur. Şöyle. Oğlum. Heh. Kapan. Hay ben böyle işin içine. Heh. Direkt başladı. Abi şaka mısın ya? Heh. Aldık. Heh, girdim maça. Abi şimdi gelelim şu konuya. YouTube'a neden dört aydır video atmıyorum? Abi çünkü oyuncak oyun bulamıyorum. Hatta oyuncak oyun var abi ama benim sistemim yetmiyor. Sistemim yetmediği için videoda atamıyorum. O yüzden. Yoksa atardım. Aylık bir videoya değil de güne bir video atardım hatta. Hatta gün değil, saate. Her saat. Her saat video atardım yani sistemim olsa. Bermuda'dayız. Adamımızın adı Bermuda. Ben Peak atlayacağım abi. Peak en sevdiğim yer. Şöyle işaretleyelim. Abi. Peak'in lootlarından dolayı mı seviyorum yoksa şeyden mi bilmiyorum abi. Şöyle bir atlayış yaptık. Şuradaki büyük eve değil de Peak'ten biraz daha.
Şöyle şuraya. Heh. Koş abi. Bakalım. Alırız bir tanesini şöyle şarjör değiştirelim abi. Bir tane medikit basalım. Hatta basmayalım, gerek yok. Ortaya medikit basmanın bir manası yok. Bu ne? Dursun, iyi de vuruyormuş aslında. Şöyle. Ne geldi hiç göremedim ki. Yıldız aldık. Aha. Senin ağzına vuracağım şurada. Plazma ver şunu. Alsana ha. Sen dur. Lan şatkan ne alaka? Şatkan ne abi abi ben? Sabahın köründe de video çekiyoruz. Ama oralara geldim değil mi? Aynen gelmiş. Şuraya çıkacağız dur. Bir şarjörü verdi de ne yaptım? Ha. Onun olayını anladım. Tamam. Tamam, plazmanın olayını anladım. Tamam. Ben şey sanıyordum. O yüzde yüz olacak da. Böyle sıkacağız. Kort.
Vektör. Vektör al abi. Vektör iyi. Oğlum alsana Vektör'ü. Allah Allah. Deli midir nedir ya? O orak aldık. Orak mı? Azrail tırpanı falan işte. Azrail tırpanına benziyor. A R mermisi aldık. Bomba falan vesaire. Medikit alalım abi. Medikit. Çok lazım olacak bize. Oğlum alsana. Heh. Takınca ne alt oldu? Aha sıkışan var. Şöyle çok... Anam. Çantaya bastım. Aa burası bildiğin er meydanı. Herkes burada kapışacak. İyidir. A R'leri al. Çünkü A R'ler bize lazım olacak. Bakayım sıkışan falan var mı birbiriyle? Yok. O bana sıkıyor, o da orada bana sıkıyor. Terbiyesiz. Oha nasıl? Şerefsiz ya, vurdum adamı. Neyse gidip onun lootlarını alayım abi. Abi vurdum adam değilmiş. Tamam. Hadi Scar'ın yerine avuk alalım. Oğlum versene. Avuk, avuku versene. Avuku basıyorum ya. Olmuyor. Aa dur. Şimdi Scar'la devam edeceğiz. Tamam, Scar'la devam ki. Başka bir şeyimiz yok. Alan daralıyor galiba ya da aha red zone atmış buraya. Nereden sıkıyor?
Buradan bir yerden sıkıyor. Evet, son bitti. Ee, şuraya doğru koşuş. Lan adamı göremiyorum. Şey yapıyor. Burada da Scar var. Hay içine edeyim. Abi adam akıllı loot yok mu ya? Alanda mıyık? Alandayık. Peak'ten çıksam acaba ya? Aynen. Peak'e de artık kimse gelmez. Anam. Araç bulayım en iyisi. Bir tane peak. Peak'ten çıkayım. Oğlum var ya bu turfanla güzelmiş ha. Ya yemin ediyorum anime savaşçılarına döndüm. Şuradan şöyle Scar'ımızı alalım abi, ne olur ne olmaz diye. Adamım var diyecektim de. Şeymiş. Abi şu bomba veriyorsun anan arabadan. Dur dur dur. Nerede o? Abi yemin mobilden oynamak çok sıkıntılı ya. Nerede? Üf, al işte ya. Ha zırh şey için. Tamam. Zaten altlara söylüyor oğlum zırhınızı tamir eder diye. Ne zırh şey şimdi. Tamam birader böyle iyidir. O adam nereye kaçtı ya? Oğlum o adam bul, bul, bulamam. <laughs> Kaçtı olarak direkt bir depara bastı gitti o. Şöyle biz aşağı doğru ana. Aha aha aha. Ana. Lan.
İt. Alan içindeyiz. Bari gireyim onun load'unu alayım. Şöyle. Beyzbol ya. Şöyle. Red zone verdi. O şu ışık ne ya? Yukarı doğru gönderiyor. Aa, red zone içinde. Ne halt veriyor hiç bilmiyorum. İçeri içeri içeri. Hmm. Red zone var. Bari şey yapalım mı? Medkit basalım. Heh, red zone gitti. M iki yüz kırk dokuz var. Ee, seviye yelek var. Tamam. Bu evden bir yerden yardırıyor. Kardeşim yardırana yardırırlar. Şuradan şöyle şu drop'a gidiyor. Yok gitmeyeyim abi. Baba baba nasıl? Hey, ne sıkıyorsun? Ne sıkıyorsun kime? Adam olacaksın. Adam olacaksın. Olmayanı orada dururlar. Konuşamıyorum. Bence Türkçemi geliştirmem lazım ondan sonra. Ha, evimin bacasıymış. Ben de her gördüğüm kişi adam sanıyorum. Ha bak mesela orada var.
Bak. Biri şurada. Oy. Bir tane daha. Haydi. Bir tane daha. Öl lan. Aha öleceğiz. Öldük. Abi ya. Üf. Mallığıma geldi. Abi o kadar sıktım nasıl ya? Abi sekiz kill beş can abi. Abi herife bak ya. Alan dönmesi yok mu bir de? Oğlum ya nasıl öldük biz? Herife bak, bir pompalı bir M P kırk dört ile şey yapıyor. kırk dört mü ne bilmiyorum. Nokta numarası. Abi ya. Üf. Vallahi canım sıkıldı. Abi. Kaçıncı olmuşuz lan bari onu göre. Altıncı olmuşuz. dokuz öldürme, bin beş yüz dokuz yüz on iki hasar, dokuz yüz iki hasar. doksan iki hasar, dokuz yüz iki ne? Neyse abi. Bugünlük de böyle olsun. Şöyle kapanışımızı yapalım ondan sonra. Şöyle. Günlük ne? Seviye atlamıyor bana. Hızlı kuşanıyor. Neyse. Evet arkadaşlar, bu videoda böyleydi. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın videoya. Yorumlarda da belirtin hangi oyun oynamamı istiyorsanız. Hmm, bye. Bye.